Açamadım.
Vallahi şimdi polisler ifade veriyor. Yayınlayın. Çünkü konuşacak durumu değil yani. Hiç.
Ben ilk başta böyle şüphelenmiştim ama konduramadım. İlk başta da ben konduramadım. Sonra anneme haber verdim. Eşimin telefonuyla. Eşim telefonumu kırmıştı, almıyordu yani. Sonra eşimin telefonuna gizliden böyle normal konuşacağım, annemin halini hatırını soracağım dedim. Aldım. Bana dedi ki şey dedi. Yok anneme dedim, anne dedim, böyle böyle çocuğu dövüyor galiba dedim. Annem dedi ki yok kızım, o babasıdır, döver mi hiç dedi. Yani o da konduramadı, ben de konduramadım ilk başta. Dövmüyordur dedi. Sonra gün geçtikçe onun şeyine ben dedim dövmüyordur diye şey yapmadım yani. Geri harekete geçmedim yani, çekmedim, şey yapmadım. Sonra böyle şey yaptım. Böyle 2-3 gün boyunca böyle sesini duyuyorum. Ağladığını, çığlığını, vurma seslerini duyuyorum. Beni şeye gönderiyor sürekli, yemek yapmaya gönderiyor, çay yapmaya gönderiyor ve o sırada da çocuğu dövüyor. O çığlığını duyunca zaten ben gittim, dedim ki ne? Yani şu kapı deliğinden baksam da ne değişir? Yani hem yapıp yapmadığını öğreneyim dedim gizlice. Kapı deliğinin şu anahtarlık anahtarını çıkardım. Kapı deliğinin anahtarlık deliğinden baktım. O zaman da o taraftan bakınca bir baktım çocuğun suratına böyle yapmış, tutmuş böyle eline, avucunun içine almış çocuğun suratını, böyle vuruyordu. O zaman ben vurduğunu görünce o delikten birden geri çekildim, şuramı tuttum, ben böyle nefes alamadım. Böyle nefes alamadım, birden nefesim kesildi. Anne bana telefon getir dedim, bana Yunus telefon almıyor dedim. Sim kartı önemli değil, sadece kamerası olsun yeter dedim. Çektim böyle kamerasını kontrol ettim kendisi gelmeden önce. Sonra benim televizyon ünitemin altında peçeteliğim var, pembe böyle. Onun içine ilaçları dizmişim her zaman. Her zamanki yana. Öyle ayarlamadım ilk başta. Sonra gittim o telefonu kendisi bir ara, ondan sonra dedi çay yapmaya gönderdi beni. Git çay yap dedi. Sonra şeyi koydum böyle telefonu oraya gizlice. Hatta böyle videoda da göreceksiniz. Ayağımla kapatıyorum sonunda. Kapattım, baktım geri mutfağa yöneldim. Kaynadı mı çayın altı diye ona yöneldim. Baktım gene vurma sesi gelince ben gittim, harekete geçtim. Tekrardan o kaydı açtım böyle. Çıktı. Sonra burada çıktıktan sonra bana ses geldi. Vurma sesleri geldi.
5 dakika, sadece 5 dakika dayandım. 5 dakika bile sürmedi yani. Saniye sürdü böyle. Vurdu, vurdu, vurdu. Sonra ben böyle aynı şekilde içeri daldım böyle. Ha, durmuyor mu dedim. Oy oğlum dedim. Kendisini suçlamadım. Oy oğlum sen niye durmuyorsun, niye durmuyorsun dedim Husu. Kendisi şüphelenmesin diye. Çünkü bana soruyordu. Çocuğu böyle bazen şey yapıyordu. Husu benim yanımda bir şey yapmıyordu ki ne? Husu benden şüphelenmesin diye bana böyle yapıyordu. Husu sever gibi yapıyordu çocuğu. Ben halbuki inanmıyorum yani tüm sevgi gösteriyormuş gibi yapıyor. Halbuki ben inanmıyorum. Böyle yapıyordu. Oğul seni annen mi dövdü diyordu. Ben diyordum ben dövmedim. Ondan bu videoyu çektim. Çünkü benim üstüme atacaktı. Cezasını hapse girmesini istiyorum. Tüm cezasını çeksin istiyorum. Çıkmasın oradan.
Abi.
Evet, doğduğu günden belli böyle şiddet görüyor, duyuyorum ama konduramıyorum. O süreç konduramıyorum. Sonra diyorum ki ne yapmaz diyorum, yapmaz ama seslerini duyuyorum. Bir de telefonum yok. Telefon elime geçsin istiyorum. Bir sürede annemi arayamadım o durumda. Çünkü annemi arattırmadı. Ve böyle kucağına böyle yani bebek hisseder mi bilmiyorum. Kendisinin kucağına herkes de duruyor. Sadece kendisinin kucağına verince bakıyorum kokusundan mı biliyor ne yapıyorsa ağlamaya çığlığı basıyor çocuk.
Yani babasını istemiyor.
Bilmiyorum. Evet. Yani küçücük bebek de nereden biliyor dersin ama kucağına bunu şey yani defalarca denedim. Ben de susuyor böyle pusuyor çocuk böyle burama yatırıyorum böyle bölgüme. Böyle pusup yatıyor. Kendisine veriyorum böyle artık kokusuna mı şey ne yapıyorsa böyle baktım ağlıyor çocuk. Hemen geri alıyorum susturuyorum kendisine bırakmıyorum yani. O gece hiç yatmadım. Sabahça uyumadım. Ben kaç gündür uykusuzum. 3 gündür ben uykusuzum. Kafamı yastığa koyuyorum. Çocuğun sesini duyuyorum. O çığlık gözümün önüne geliyor. Yani o çocuğu, o videoyu izledim ben. O video geliyor aklıma.
Ya aklınızda
Ben yatamıyorum. Yatamıyorum bile. Şey yapamadım.